Rabbi. Hastalarımıza rahmetinle şifa ver ya Rabbi. Dertlerimize rahmetinle deva ver ya Rabbi. Borçlarımıza rahmetinle dağlar ihsan eyle ya Rabbi. Nesillerimizi azdırma ya Rabbi. Nefislerimizi azdırma ya Rabbi. Şeytanın tuzaklarına bizi ve yavrularımızı düşürme ya Rabbi. Nefsin, hevanın, hevesin ızdırabında bizi berkarar etme ya Rabbi. Ya Rabbi razı olduğun kulların arasına al ya Rabbi. Sev bizi ya Rabbi. Sevdir bizi ya Rabbi. Sevindir bizi ya Rabbi. Sevindirmeyi çok seversin. Bağışladım sizi de de sevindir bizi ya Rabbi. Ya Rabbi biz yirminci asrın günah girdabında boğuluyoruz. İnternetin günahının içindeyiz. Dizi filmlerin ortasında rezil olduk ya Rabbi. Bizi yeniden İslam'ın izzetiyle şereflendir ya Rabbi. Aklımızı başımıza aldır ya Rabbi. Dilimize Kur'an'ı daldır ya Rabbi. Rahmetin et de bizi cümleden güldür ya Rabbi. Ya Rabbi bakma kusurumuza, bakma suçumuza, bakma günahlarımıza, bizi bağışla ya Rabbi. Anamıza rahmet eyle, babamıza rahmet eyle, bacımıza rahmet eyle, hacımıza rahmet eyle, hocamıza rahmet eyle, hanımın kocasına rahmet eyle, talebelerimize rahmet eyle ya Rabbi. Kur'an'ı baştan sona hıfzeden yavrularımızın ayaklarını kaydırma. Kur'an'ın o güzel nuruyla onları yaşat ya Rabbi. Onlara bu ikramda bulunan ana ve babalarının başına müjdeyi biz verecek değiliz. Peygamber veriyor. Cennet tacı konacak diyor. Tacınız mübarek olsun ana ve babalar. Yavrularını hafız eden ana babalar. Tacınız mübarek olsun. Cennet tacınız mübarek olsun. Allah bütün gönüllerinizden geçen, kalplerinizden geçen, hanginizin kalbinden ne hayır geçiyorsa hepsini hepinize versin ya Rabbi. Ya Rabbi biz kullarız. Dua etmeyi bilmiyoruz. Ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Burada doğan Cenab-ı Peygamber senden ne istediyse hayır adına hepsini bize de ver ya Rabbi. Nelerin şerrinden sana sığındıysa hepsinin şerrinden sana sığınıyoruz. Cümlemizi koru muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi razı olmayacağın sözü söyletme dudaklarımıza. Razı olmayacağın yere yürütme ayaklarımızı. Razı olmayacağın yere baktırma gözlerimizi. Razı olmayacağın sözleri dinletme kulaklarımıza ya Rabbi. Ya Rabbi neslimize rahmet eyle. Bizden sonra hayırlı evlatlar ihsan eyle. Evladı olup da cami cemaat bilmeyenlerin yavrusunun ayağını camiye yönlendir, kıbleye yönlendir, Kabe'ye yönlendir, şeriata yönlendir, hakikata yönlendir, insanlığa yönlendir ya Rabbi. Ya Rabbi evladı olmamış, başkasının yavrusunu görünce imrenip bir de benim yavrum olsun diyenlere senin hazinende çok ya Rabbi. Hemen ver ya Rabbi, hemen ver ya Rabbi.
Ya Rabbi, kulların sana nazlanıyor, çocukların anasına nazlandığı gibi nazımızı kabul eyle ya Rabbi. Sana layık ibadetimiz yok ama azımızı kabul eyle ya Rabbi. Sana uygun kızımız da yok ama kızımızı da kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizim kusurumuza bakıp da bizi rezil eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi senden özel bir dileğim var. Bunların hiçbiri duymasınlar ya. Bizi kıyamet günü hesabımız ikimizin arasında gör de kimseye karşı utandırma ya Rabbi. Ya Rabbi bizi karımıza, bizi kocamıza, bizi oğlumuza, bizi kızımıza muhtaç etme ya Rabbi. İnsan yükü çok ağır ya Rabbi. Kalana da zor, ölene de zor. Bizi sana layık olarak öldür ya Rabbi. Ölürken de iman şerefiyle, lütfeyle de öylece öldür ya Rabbi. Ölürken de yüzümüzü güldür ya Rabbi. Defterimizi de sağ elimize aldır ya Rabbi. Arşın gölgesinde gölgelendir. Peygamberin bayrağının altında topla. Terazinin sevap kefesine bu duamızı getir de koy da o kefeyi ağır getir ya Rabbi. Havz-ı Kevser'den doyarak içir ya Rabbi. Sırattan kuş gibi uçur ya Rabbi. Cennetine girdir ya Rabbi. Cemalini gördür ya Rabbi. Hastalar var, şifa ver hepsine ya Rabbi. Yavruları hastalar var.
Amin.
Onların çaresi sende ya Rabbi.
Amin.
Doktorlar bu işleri beceremediler.
Amin.
Şafi sensin ya Rabbi.
Amin.